Merhaba. İstanbul ODTÜ Mezunlar Derneği'nin birkaç yıldır düzenlediği Kariyer Mentorluk Programı'na ilk kez katıldım. Mühendislik öğrencisi sevgili Güven arkadaşımla eşleştik. 6 ay içinde yaptığımız 10 sanal buluşma boyunca bireysel gelişim ve kariyer planı oluşturma amacı etrafında okul, iş dünyası ve yaşama dair birçok gözlemimizi, deneyimimizi, görüşümüzü paylaştık. Birbirimizden çok şey öğrendik. Dinlemeyi, kendimizi tanımanın önemini, ön yargılarımızı sorgulamayı, kendimizi ötekinin yerine koymayı, farklı önceliklerimizin olabileceğini, değişik bakış açılarını bize yeni açılımlar sağlayabileceğini ve daha pek çok şeyi. ODTÜ'lüleri, öğrencisi, mezunu ve öğretim üyesiyle bu benzersiz programda yer almaya çağırıyorum. İdeallerimizi, beklentilerimizi, hedeflerimizi, yaşadıklarımızı konuşalım. Deneyimlerimizi, bakış açılarımızı paylaşalım. Paylaşarak gelişelim, zenginleşelim. Programa emek veren tüm arkadaşlarıma, hocalarıma şükranlarımı sunuyorum. Sevgili Güven arkadaşıma da ömür boyu esenlikler diliyorum.
Ben de Azmi hocama sonuna kadar çok teşekkür ediyorum. Bize bu güzel imkanı sağladığı için ODTÜ İstanbul Mezunlar Derneği'ne de çok teşekkür ediyorum. Bütün lisans ve lisans ötesi arkadaşlarıma sesleniyorum. Siz de bu programın bir parçası olun. Hiç pişman olmayacaksınız. Hem inanılmaz derecede sıcak bir ortamı hem de geleceğe dair vizyonunuzu genişletecek her türlü sohbeti yapma imkanını bulacaksınız. Sizi davet ediyorum. Bunun bir parçası olun. Kendinize iyi bakın.